Efendim bugün ne var Sibel Baysal mutfağında? Patates kızartması, salata için efendim marul, kırmızı lahana, domates. Patatesin yanında ne var efendim? Sivri biber, charleston biber. Ondan sonra bu sefer Oruçoğlu ayçiçek yağı ile yapacağım efendim. Bu da tavuk pirzola efendim. Burada ne var? Bir baş soğan var efendim. Evet. Biraz ısındıktan sonra yağını koyacağım. Ben de kafe içiyorum efendim. Biraz artık ciğerlerim dinlensin değil mi efendim? Pizzalıka alıka. Yani Nescafe'lerim efendim görüyorsunuz. Ha. Ondan sonra çocukların maması var. Şimdi hemen koyacağım zaten. Patatesi kızarttıktan sonra koymayı düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz patates biraz zahmetli oluyor. Ondan sonra efendim piştikten sonra tekrar montajlayıp YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz efendim. Evet efendim, patates kızartmamız hazır. Üstüne sivri biber, charleston biber ve salatamız efendim. İçinde ne var? Kuru soğan, yeşil soğan, <coughs> kırmızı lahana, domates, sumak, yağ, limon. Buyurun efendim. Bir de marul. Pardon, unuttum. Bu da efendim ne? Tavuk pirzola. Yine üzerine efendim böyle charleston biber koydum. Semaverde efendim çayımı demledim. Bu da benim çayım. Gördünüz mü efendim? Patates kızartması, salata, tavuk pirzola, çayı ve çocukların mamaları efendim. Çocukların mamaları da servise hazır ve ocağım akabinde silindi efendim. Ben öyle geriye çöp bırakmayı asla, bugünün işini yarına bırakmayı asla sevmem. Çocuklarımın mamaları gördünüz efendim, servise hazır. Bu da benim çayım. Tavuk pirzola, charleston biber, patates kızartmam, üzerine biber ve efendim o güzel Adana'mıza, Adana yöresine ait efendim salatam.
Evet efendim, bu kim beni arıyor ya? Aman. Hı. Evet, nasıl olmuş efendim? Semaverde demledim çayımı. Salatam, patates kızartmam, tavuk pirzolam. Üzerine dediğim gibi efendim Charleston biber ve sivri biber efendim. Çayım, çocukların mamaları efendim. Louis ve ocağım. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır, dünya gözünde Kerbeladır, Allah'tan bulasan. Efendim bugünlük Sibel Baysal Mutfağı'ndan bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Az önceki videoyla şimdi ki videoyu montajlayıp YouTube kanalıma atacağım. Oradan izleyebilirsiniz efendim. Yok ayol, az koydum hayatım. Ya yudum yağını. Kız niye madi olsun ha?